Wild Rift'e hoş geldin.
Demirden Gümüşe Wildrift serimizin yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Herkese selamlar. Demir birden devam ediyoruz. Alt koridor düştü şansımıza. Pyke aldık. Pyke destekte oynanan suikastçı bir karakter. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Bu yüzden agresif başladık hemen oyuna. Anlık hasarımızı arttırmak için de yine elektrik ver rününü seçtim. Çok hızlı bir şekilde de birer skor çıkarmayı başardık buradan. Çok da iyi oldu. Hem karşıda hem bizde Ashe var. Ashe ablamızla beraber güzel şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Yetenek setlerimiz gayet birbiriyle uyumlu olabilir. Rakip takım hemen merkezden döndü. Tek buldular. Ashe ablamızın üstüne gidiyorlar ama burada hızlı bir geri dönüşle tekrar fırsat vermedik. Bir skor daha almayı başardık. Üstlerine gideceğiz. Suikastçıyız. Anlık hasarımızı olabildiğince yüksek tutacak eşyalar almaya çalışacağız. Önerilenlere baktım, zaten o şekilde gözüküyor. Bir zırh delme üzerinden ilerleyeceğiz. Burada Ashe için arkadan dolaşmayı denedim. Karşımıza Master Yi çıktı. Ona doğru gidiyormuş gibi yaptım. Çünkü belli bir mesafeden sonra artık gözükmeye başlıyoruz. Ashe kaçmaması için. Kaçmadı. Üzerimize geldi. Ashe skorunu aldık. Burada Ashe Master Yi'ye son vuruşu yapabildi. Ölmesini istemezdim ama kötü oynamadık. Üst koridoru baskıladık ve ormancılarını da geri düşürmüş olduk. Gayet gayet güzel başlangıç oldu takım için. Güzel skorlar topladık.
İnsanlar bir kaşık suda bile boğulabilir.
Zırh delme ve çizmeyi alıp koridoruma hemen geri dönüyorum. Yine tek başına buldukları için üstüne gidiyorlar. Biz gidince hemen sıçra kullandı ama işe yaramadı. Üzerlerine atılmak için yeteneğimiz var.
Ben geliyorum.
Sürekli olarak işi yalnız bırakıyormuşum gibi dolanıyorum ve hala işe yarıyor. Adamlar nedense tek gördükleri zaman dayanamıyorlar. Seviye farkı da bayağı açıldı burada.
Kana kana iç. Öğretmeye geldim.
Gördüğünüz gibi yine tek yakaladı. Üstüne gitti ama burada bizim eşimiz canı azdı. Merkeze dönmediği için ölmüş oldu. Bu pek iyi olmadı. Seviye farkı biraz kapandı ama skoru aldık. Burada sıçra atsam kaçabilir miyim bilmiyorum. Evet, atsaydım, çimenlere doğru atsaydım eşin ultisinden kaçmış olacaktım. Muhtemelen kaçacaktım. Orada kötü oynadım ama burada telafi etmiş oldum diyebilirim.
Ortaya çıktı.
Yine arkadan bir şeyler deneyeceğim işin üstüne doğru. Oo, oo, baya baya kötü oynadım burada. Nasıl böyle bir, neden böyle bir şey yaptım <laughs> bilmiyorum. Çok saçma oldu. Çok güzel bir dokunuş ve Mastery ile baş başa kaldık. Çok işimize geldi.
Bir rakibi katletti.
Şimdi Mark'tan kaçarsak sıkıntı olmaz. Ultisi yok sanırım. Yoksa şimdiye kadar atardı diye düşünüyorum. Canım yarı ama rahatsız etmeye devam edeceğim. Bizimkiler merkezden geliyorlar çünkü burada bir şeyler yapabiliriz.
Zihinde tutmaya çalışıyor.
Biraz tek kaldım ama o, o duvara kafa attım. Bu çok kötü oldu. Duvara kafa atmasaydım muhtemelen ultiyle bir skor çıkaracaktım. Ölecektim. Orası garanti ama biraz iyi oynayınca işte şımardım yani, sıkıntı orada.
Derinden geliyorum.
Rakip katledildi.
Takım olarak yine bayağı iyiyiz ya. Bu oyunda herhalde kolay olacak gibi gözüküyor. Orta koridordan baskıyı arttırmamız lazım ya da bir görev yapmamız lazım. Yone şu an tek başına ejder alıyor. Aslında oraya yardıma gidebilirdik. Ama bu adamların buradan ayrılacağı yok. Yani onları korumaya çalışıyorum bir nevi. O yüzden Yone'ye yardıma gitmedim. Destek oyuncusuyum sonuçta. Tek başına alabilir mi? Evet alabilir ama oradan hep beraber hareket edebilirdik. Daha iyi olurdu. Burada işi tek yakaladım. Oo, son anda canı doldu. Son anda canı doldu. Ultiyi atmadan önce ultiyle alabiliyordum. Ultiye bastığım saniye canı yenilendi. Bu yüzden de o skoru alamamış oldum. Bu da bayağı şanssızlık oldu ya. Bir tekrar baksak göreceğiz yani. Belki bir canla kurtuldu. Bir can yenilenmesiyle kurtuldu. Yapacak bir şey yok. Neyse önümüze bakacağız artık. Biz de o kadar iyi oynamadık yani. Hatalı oyunlar yapıyoruz. O yüzden kaçırıyoruz skorları. Tabii şans faktörünü de es geçmemek lazım ama daha iyi oynayabilirdik.
Aman vermiyor.
Güzel güzel güzel.
Buraya kadar.
Katliam yapacağız. İrelia'yı hiç gördüğümü hatırlamıyorum. Adam herhalde üst koridordan aldı başını gidiyor. Takım savaşlarına gelmesine gerek yok. Üst koridorda ikinci kuleyi açtı. Güzel. Takım sanırım artık bu saatten sonra beraber oynamaya başlayacak. Ve çok fazla sürmeden bu oyunu da bitireceğiz. Canımız çok az, manamız da çok az. O yüzden merkeze dönüyorum hemen. Paramı harcıyorum ve tekrar yardım etmeye gideceğim. Ama bana ihtiyaçları pek yok gibi. Yone aman vermiyor. Eş abladan bir skor geldi. üçte üç geldi. Durdurulamıyor. Ne oluyor bize böyle?
Ezip geçiyor. Katliam.
Katliam bana geçmişi hatırlatıyor.
Katliam bana geçmişi hatırlatıyor diyor Pyke'ın. Bu lafını ilk kez duydum. Böyle güzel replikler de var oyunda. Şu an biraz boş boş geziyorum. Ne yapacağıma ben de karar vermedim. Takım bir arada değil. Burada bir skor aldık sanırım. Evet, güzel oldu. Bu skorları aslında ulti ile almamız gerekiyor. Ulti ile öldürdüğümüz zaman hem belli bir canın altında direkt öldürüyoruz hem de fazladan para kazanıyoruz hatırladığım kadarıyla. Burada olduğu gibi. Aslında bu hareketi yapmazdım. Merkezin vurduğunu hep unutuyorum. LoL'de hep kuleler olduğu için merkezin Wild Rift'e vurduğunu hep unutuyorum. Yine oyun sonu bir kere daha ölmüş olduk. Buradan bitirirler mi? İşin canı biraz az ama Yone var yanında. Karşı takımdan kimse kalmamış ve evet. Bir zafer daha alıyoruz. Bir oyun sonra muhtemelen Demir'den çıkacağız ve Bronz Ligi'nde mücadele etmeye devam edeceğiz. Güzel oyundu. Pyke iyi bir karakter, zevkli bir karakter. Üst koridor tercih edeceğim genelde ama tabii oyun bizi her zaman oraya göndermeyecektir. Bakalım bir sonraki oyunda nelerle karşılaşacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeniden görüşmek üzere.